Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'dayız. Nulls Brawl'dayız arkadaşlar. Şimdi bir hesaplaşmaya gireceğim. Neyle girsem acaba? Aksesuar açık bir tane karakterle girmek istiyorum. Yeni gelen karakter Bon Hippo şeyiydi, doğru. Neyle girsem acaba? Arkadaşlar ses yüzünden özür dilerim. Dışarıdan çok kötü ses geliyor arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Neyle girelim? Hangi harita? İstiyorlar. Uzak mesafe. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen şuradan 8 bit. 8 bit bence. Bence ama seviye 5 abi. Seviye onların yanında seviye 5 düşük kalır. O yüzden Poco ile gireceğim. O seviye 8. Hatta tipini de değiştireyim. Ben bu tipi seviyorum. Hadi. Neydi bu? Tamamdır. 5 saniyeliğine böyle yükseltiyor. Tamamdır. Şimdi girmesini bekleyelim. Arkadaşlar yeni güncellemede böyle olacak. Brawl Stars 11 saniye falan sayacak. Yeni güncellemede. Şimdi hadi bekleyelim. Bekliyoruz ama girmiyor. Evet, girmedi. Gir hadi, gir hadi gir. Arkadaşlar çok kişi olduğundan giremiyor. Bug oluyor. Giremiyor. Tekrar giremeyecek abi. Hadi. Poco seviye 8 abi. Seviye 7'lerden Colt'un yok, Piper'ın ki. Aa, Piper seçeceğim ben. Canım Piper seçmemi istedi. Çok yani içinden bir his. Bir dakika dur, tipini değiştirelim hemen. Yeni gelen bu olsun. Piper en yakındaki düşmanı 4 hızlı atış yapar. Her atış 400 hasar verir. Tamamdır. Noob bir şey ama. Abi ben mal mıyım? Ben mal mıyım? Tamam gel. Hadi gir, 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 gir. Hadi gir lan gir. Gir oğlum gir. Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Harbi ses için çok özür dilerim arkadaşlar. Tepemizdekiler gerizekalı mallar yapıyor. Biz ne yapalım? Ha, girdi. Vallahi girdi. Hadi girdi. Hadi. Abi uzak mesafe. Nulls Brawl.
Abi fazla internet. Mehmetçik diyor. Ne habersin kanki? Kanki ben seni öldüreyim mi? Ben şöyle alam. Allah'ım ben mal mıyım? Ben mal mıyım? Gel buraya. Ben sıkmayacağım. Ben sıkarsam o tek yer. Abi adam bir de benimkini çalıyor ya. Ne kadar da uyuz birisin sen. Bu kadar uyuzlar. Abi internetim bok gibi arkadaşlar. Bok. Hadi bakalım. Arkadaşlar ileriki bu şeyden ileriki Nulls Brawl veya Brawl Stars'ta kaybeder çişimi tutma cezalı arkadaşlar. Kazandığımda çişimi salacağım. <laughs> Kaybettiğimde tuvalete gitmek yok işte. Evet abi bak şu tarafta bak kaçıyor. Hop tam tam kafaya. Abi. Ne yapıyorsun? Gebert. Gebert onu. Bok yedim ben. Boku yedim ben. Boku yedim ben. Yemedim boku abi. Ben boku yedim işte. İyi bok yedim ben. Şöyle. Aha. Gerizekalı oraya gitti. Görmüyor muyum? Gerizekalı. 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 Ben bunu kaçmak için tam kaçmak için zamanında kaçmak için kullanacağım. Derken kaç. Abi ben mal mıyım ya? Yanlış yere attım. Nereden bileyim? Abi internette çekmiyor. Bok yedim ben. Yakında düşman yok. Bence de yok. Şunu bir dik. Bir dik. Abi adam bana ona vurmama izin veriyor. Uza. Adam benimle dalga geçiyor. Ben bu kadar noob muydum? Adam bana iki vuracak da o yüzden. Aha gerizekalı geber. Vallahi adam bana ya sağ ol ya. Adam abi. Abi. Ya abi. Adamın canı daha fullmüş. Olsun, ikinci olduk. Evet abi. Seviye 7'ye kadar yükselecek. Lan böyle bir hayat. Hayatım gözlerimin önünden geçti be. Gel oğlum gel hadi gel. Oo ya hayatım gözlerimin önünden geçti. Hemen ben de şuradan en altta ne var? Seviye 7 Spike mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim gerçek hesabımda da var Leon. Ama Seli Leon değil işte abi. Arkadaşlar çok kötü kulağım acıyor şu an. Aa, kulaklık acıtıyor. Abi tek kulağı çıkarttım abi. Acıyor. Hadi 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye girmedi gerizekalı. Yine girmeyecek, yine girmeyecek, yine girmeyecek. Şunun Brawl'ın da kötü yanı işte. Abi acıyor ya. Abi acıyor, acıyor, acıyor ya, acıyor. Canım çıkıyor ya. Tamamdır, geçti. Şimdi hadi başla artık. Yine başlamadı. Ben abi videoda 7 dakika oldu. Tek bir oyunda 7 dakika yaptım be. Sanırım girmeyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinizi sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.